Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar şimdi bir tane haberi paylaşacağım. Bunun için yayını açtım aslında. Bu haberi çok fazla şekilde şu anda yurt dışında dönen bir haber var. Terra Classic'in Coinbase'de listeleneceği yönünde. Coinbase biliyorsunuz ki en büyük ikinci bir kripto para borsası. Şu anda Terra Classic topluluk yönünden ilk 10 topluluğa hitap ediyor. Yaklaşık 306 milyon cüzdan var. Yani 306 milyon insan var diyebiliriz buna. 306 milyon kişiyi kaçırmamak için Coinbase böyle bir hamle yapabilir. Önümüzdeki haftalarda Coinbase listelemesi bekliyor şu an Terra Classic. Onun haricinde zaten bütün borsalarda listeli. Sadece yani Coinbase'de listeli değil. Coinbase de bunu listelerse bunun hacme etkisi olacaktır tabii ki. Hacme ve market değerinin etkisi olacaktır. Ama Coinbase ile ilgili şu var. Yani Terra Classic'te daha önce bir kere gitmişti yönetim. Coinbase'de listeleme için. Bu çöktükten sonra listeden direkt attı Terra Classic'i. Ben listelemek istemiyorum dedi böyle coinleri. Böyle scam coinleri. Şimdi ne değişti bilmiyorum Coinbase'de ama inanılmaz haberler dönüyor Coinbase'de listeleme ile ilgili. Böyle bir durum olursa Coinbase'de listelenirse Terra Classic değerini yukarıya doğru alacaktır. Ama şu an yani düşüş devam ediyor. Hep bir düşüş gösteriyor Terra Classic'te. Bildiğiniz gibi yakımlar için açıklama bekleniyor. Yönetimden açıklama bekleniyor. Yani yönetimle ilgili arkadaşlar şu var. Şimdi ne zaman olacağı bilinmiyor ama Terra Classic ile ilgili bir açıklama bekleniyor. Yaklaşık 6 aydır bir açıklama yapılmadı Terra Classic ile ilgili. Bununla ilgili yol haritasında Terra Rebels'ı takip ediyorlar. Do Kwon Terra Rebels'ı takip ediyor Twitter'dan falan. Ama düşünmeyin ki yani öyle. Bu Terra Rebels'ı yönetiyor değil mesela Do Kwon. Ama işte Do Kwon kendi yapacağı hamleleri bir bir planlıyor diye düşünüyorum. Onun haricinde Terra Classic'i, yani Terra Luna'ya, yeni Luna'ya geçtik. Terra Classic artık yok diyecek adam yoktur herhalde. Şu anda zaten 37. sırada. Hani şu watchlist'te bu coin'i bırakırsa zaten Do Kwon bu işi bırakır gider. Onun haricinde biliyorsunuz ki Terra Classic'le anlattığımız şeyler geçerli. Bugün yani bir yatırım yapmak istesem ben Yine Terra Classic'e yapardım. Onun haricinde 23'ten daha da düşebilir mi? Daha da düşebilir. Ama Terra Classic'te bir patlama eğilimi bekliyorum. Yani bu coin'le ilgili, Terra Classic'le ilgili ya inanılmaz şekilde manipüle ediliyor. İnanılmaz şekilde alt tabanda oyunlar dönüyor. Terra Classic normal bir coin gibi işlemiyor. Sistemi çalışmıyor. Şu anda Terra Classic 37. sırada. Bakın şu uyarıyı kaldırdılar odular ama bir merkeziyetsiz kripto para borsası merkezi olmayan bir stable coin'e bağlanmak zorunda. Daha bağlanmadı. Yakımlar gelmedi. Sürekli aynı şeyleri söylüyoruz. Bugünün yeni haberi Coinbase ile ilgili bir listeleme gelebilir. Bu listelemede inanılmaz şekilde konuşulmaya başlandı yurt dışında falan. Yani yabancı YouTuber'lar da dahil bunu dile getiriyorlar. Bunun şeyi yok, yani belgesi yok Coinbase ile ilgili. Coinbase listelediği zaman anlayabileceğiz Terra Classic'in listelendiğini. Onun haricinde zaten Coinbase dışında listelemeyen bir borsa yok Terra Classic'i. Ben bu kadar fazla topluluğu olan bir coin'i zaten yani Coinbase kendi çapında, kendi duruşuyla çöken bir coin'i ben elimde bulundurmak istemiyorum diyebilir. Haklıdır. Ama yani Terra Classic gibi bir topluluğu olan bir coin'de ne kadar sorunlu olursa olsun elinde tutmak zorundalar. Yoksa Coinbase bile unutulmaya başlandı. Yani Terra Classic o kadar fazla gündemdeki Coinbase borsası bile unutulmaya başlandı. Yani şu anda işlem yapan yoktur aramızda. Ama dünyanın en iyi ikinci borsası, en büyük ikinci borsası, en büyük hacimli dönen. Onun haricinde çok fazla Terra Classic'le alakalı yani Rebels'ın şunları bağlamaya çalıştığını görüyoruz. Bu diğer zincirlerle alakalı Terra Classic'e bağlamaya çalıştığını görüyoruz. Çünkü bir yakım uyguluyor. Bu yakım borsada uyguladığı zaman burada her zincire uygulayamıyor mesela. Sadece yani Luna'ya uygulayamıyor. Bütün büyük çoğunluğu şu an Terra Classic'in kendi ağında, bu Luna dediği ağda. Coinlerin büyük çoğunluğu burada. Buradan azalmalar yani çok çok cüzi miktarda. Yani bu milyonlar, yani milyarlar bile bu çok cüzi kalıyor toplam supply'da. Trilyonların gitmesini bekliyoruz. Artık bir yol haritası bekliyoruz. Artık bir yani sağlam bir açıklama bekliyoruz. Bunun hakkında hiçbir şey konuşmadı. İki tane söyleşi geçirdi Do Kwon. Bunu hepimiz bekliyoruz arkadaşlar Terra Classic'te. Bakalım Kasım ayında bekliyoruz. Yani ta Eylül ayından beri %35'lik yakım konuşuluyor ama gelmedi. Şimdi bakalım yeni hamleleri ne olacak? Bunu görmeye çalışacağız. Ama şunu söyleyeyim, yani bu piyasada düşen, giden, çıkan bu piyasada yani tek değerini arttırabilmiş, bu 6 ayda tek değerini arttırabilmiş coinlerden birisi Terra Classic, ya büyük coinlerden.
Tabi diğer coinlerde belirli derecede artış var ama 2,5 katlık bir artış yok. Terra Classic'in çökmediğini gösterir. Bu da Terra Classic'in ileride bir zaman 1 dolara gelebileceğini gösterir. Yani benim şu anda yani yaptığım yatırımlarda içim rahat Terra Classic ile ilgili. Bir de arkadaşlar şimdi gece şu anda 2 saat 2 saat 2'de video çekmeye çalışıyorum. Gerçekten yoruluyorum. Bana da ağır geliyor. Hani dün de video çekmeye çalışacaktım. Dün uyuyakalmışım. Biz çalışan insanlarız. Kendi işimizde gücümüzde insanlarız. Terra Classic kendi yatırımımız olduğu için takip ediyoruz. Onun haricinde yani blockchain tabanı ile ilgili zaten bizim bir sürü işimiz var. Onlarla uğraşıyoruz. Terra Classic gelirse bize büyük bir bütçe kaynağı olacak. Yani Terra Classic ile ilgili aslında yani şu var. Yani bu coin kurtarılacak ama bekliyor. Bu kadar basit aslında. Yoksa bu Terra Classic'in işte sıfıra gitmesiyle alakalı benim bir endişem yok. En azından yani attığım paranın bir endişesi yok. Sıfıra gidecekse de bu riski ben aldım. Yani 100 kat kazanmaktansa sıfıra gitmesini bu riski ben göze aldım. Siz de yatırım yaparken bu riskleri göze alın. Bütün coinlerde bu bütün coinler dahil. Ama yani Terra Classic belirli derecede yani belirli yerlere ileride bir gün benim videomu izleyen arkadaşlar bu kadar videoyu kaldırmayacağım. Sadece işte izleyen arkadaşlar zamanında bu arkadaş söyledi diyecek belki de Terra Classic'i 1 dolarda gördükleri zaman. Ama iş işten geçmiş olacak. O yüzden yani bir kenara bir kısa parantez 100 liralık bir kenara koydum. Ben öyle söyleyeyim artık. Yani <laughs> bunu artık daha ayrıntılı söyleyemiyoruz. SPK biliyorsunuz. Yani YouTube artık çok fazla denetlenen bir platform. Biz de bununla ilgili çok fazla bir şey konuşamıyoruz. Ama Terra Classic'in haberleriyle ilgili ya Coinbase borsası bekliyor. %35'lik yakın bekliyor. Açıklamalar bekliyor. Bu coin'in bağlanması gereken stable coin bekliyor. Terra Classic ile ilgili şu anda yönetim bir adım atmadı. Daha bir adım atmadığında bile 2,5 katında bu coin. Yani bu coin'den yani umutluyuz arkadaşlar. Şimdi Do Kwon girip işte Terra Classic'i siliyoruz, atıyoruz, bilmem bir köşeye fırlatıyoruz da dese bu coin'in yani zaten sıfırdasınız yani. Bu coin 60 dolardı arkadaşlar. Yani bu coin 60 dolardı. 60 dolardan 0.30 küsürlere gitti. Zaten yani buradan alan adamlar 0.30 küsürlerden alan adamlar ileride bir gün Terra Classic'i büyük coinler arasında görürse yani servetine servet katar. Yani servetine servet katar diye bir kural da yok aslında. Yani bu coinlerde coin macerasında şöyle durumlar var. 100 liraya atıyorsunuz abi. Unutuyorsunuz o coin'i. İşte ne zaman gelirse.
Kaç kat oldu? İşte 1000 kat oldu. Alıyorsunuz 1 milyon lirayı, çıkıyorsunuz yani. Shiba'da da öyle oldu. Shiba'ya zamanında 100 lira atanlar şimdi 1 milyon lirayı aldı ve Shiba'da hala devam ediyor topluluk. Terra Classic'in topluluğu bakın Shiba'ya kıyaslanamaz, onu söyleyeyim. Bakın Shiba'ya kıyaslanamaz ama Shiba'nın topluluğu Terra Classic'ten yani çok çok yüksek değil. Anlatabiliyor muyum? Shiba'nın doğru çok büyük bir topluluğu var. Çok tutucu bir topluluğu var. Ama Terra Classic'in de öyle bir topluluğu oluşmaya başladı ki artık yani 306 milyon, 500 küsür milyon da Shiba'ya deseniz bu da iyi bir topluluktur. Yani Shiba'nın yaklaşık %60'ı %70'i kadar da bir topluluğu vardır Terra Classic'in. Ama bu topluluk değerleri şöyle değişir. Şimdi Terra Classic bir başlar yükselmiyor. Ondan sonra görürsünüz topluluk ne tarafa kayıyor. Topluluk parasını nereye kaydırıyor. Şu anda bu durumdayken Terra Classic'in topluluk durumu böyle. Ama ileriki zamanlarda hep beraber göreceğiz. Hep beraber yaptığımız yatırımın ne olduğunu, ne kadar olacağını göreceğiz. Bununla ilgili yani benim şüphem yok Terra Classic'le ilgili de yani acil olmadığı sürece kalmayı planlıyorum Terra Classic'te. Sonuna kadar da gitmeyi planlıyorum. Bakalım inşallah herkes için iyi olur. Herkes için hayırlısı olur. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.